Dolayı. Daha tam olarak iyileşemedim ama e, çok fazla ara verdik. Sürekli mesaj atıyorsunuz. Çok şükür elhamdülillah iyiyim. E, evet, e, bu falı tüm beni izleyen abonelerim, izleyicilerim adına kapattım. Kolektif bir faldır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. E, bu fal bizim adımıza mı kapatıldı diye mesajlar atılıyor. Bu özel bir fal değildir. Herkes adına kolektif bir faldır arkadaşlar. O yüzden e, hepinizin adına kapattım. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Orada WhatsApp numaram da bulunuyor. Oradan da iletişime geçip randevu alabilirsiniz. Evet canlarım benim. Hazırsanız hep beraber e, falımıza bakmaya başlayalım. Açıyorum. Of, tutmuş çok güzel bir şekilde. Eğlenceniz bol olsun. Tuttu mu derler, eğlencenizi bol olacağı bir e, dönem geçireceksin derler. Hadi bakalım. Şöyle. Of, göze bak, göze bak. Gözü olanların gözü çıksın. Çok büyük bak diyorsunuz işte her falda göz mü çıkar? Alın, bariz göz. Üzerinizde neşenizi, eğlencenizi kıskanan öyle bir göz var ki anlatamam yani. Bu göz gerçekten bakın dalgaları, manyetiği sizi öyle bir hale getirmiş ki üzerinizde çok fazlasıyla yorgunluk, yorucu olmak, e, sıkıntı, böyle stres yaratıyor size. Hatta yakın bir zaman içerisinde böyle bir büyük kara bulutların arasında kalabilirsiniz. E, ama yüzünüz gülecek, hiç merak etmeyin. E, yüzünüzün güldüğü, bakın şurada çıkmış. İsminde veya soy isminde C harfi olan bir kişinin telefonu e, iş ya da eğitim için sizi arayacak. Yüzünüzü çok güldürecek. Çünkü parasal anlamda bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Parasal anlamda bu sıkıntınıza çözüm gelecek arkadaşlar. Bir de e, iki hafta içerisinde böyle arkadaş ortamıyla ya da sevgili eş ortamıyla bir yere gideceksiniz. Çok eğlenceli, keyfinizi çıkaracağınız bir e, dönem, e, bir e, zaman bekliyor size. Ya iki hafta sonra ya iki ay sonra bol, neşeli ve öyle pozitif, e, keyifli zamanlar sizi bekliyor arkadaşlar. Kısa zaman sonra da e, bu keyifli zamandan bakın şurada bir e, hamiş görüyorum.
Hamilelik haberi var. Ee, gerçekten e, bir hamilelik haberi alacaksınız. Bu hamilelik haberi gerçekten e, sizi o kadar çok mutlu edecek ki hayatınızda böyle kendinizle ilgili görülmemiş değişiklikler yapacaksınız. Arkadaşlar çok değişiklik yapacağınızı görüyorum. Eşinizle şu an aranızda bir kopukluk var. Bu kopukluk ama e, ikiniz tarafından uzatılan bir kopukluk, onu söyleyeyim. E, ufak bir e, tehlike atlatacaksınız. Birinin sizi veya eşinizi doldurmasından dolayı bir yalan, bir tehlike atlatacaksınız. Bir hata yapmışsınız ya da eşiniz yapmış bu dönem içerisinde ama e, aranızda çok güzel, hayırlı bir konuşmayı yaptıktan sonra tekrar ilişkinizi ayağa kaldırıp ilişkinizde böyle çaresiz hissettiğiniz bir dönem son bulup aranız tekrardan düzelecek arkadaşlar. Bir çözüm yolu bulacaksınız. Kendinize yapacağınız değişiklikler size öyle bir faydalar sağlayacak, öyle bir gözünüzün açılmasını sağlayacak ki karşıdaki insanları çok fazla kıskanacak. İşte gördüğünüz gibi gözünüz var. Herkes böyle bir gözünüzün içine bakıyor. Sizden gelecek hamlelere bakıyor. Ne yapacak? Merak konususunuz. Ama herkes sakinleşene kadar e, uzlaşma e, görüyorum burada. Yani uzlaşma dediğim şu arkadaşlar, e, biriyle ufak bir tartışma yaşamışsınız da aranızda artık bazı şeylere e, bir mahkemede olsa uzlaşmaya varacaksınız. Mutlu olacağınızı görüyorum. Aksilikler var bu aralar ama ufak ufak aksilikler, tatlı aksilikler diyelim, nazar olmasın. Uzun zamandır beri böyle de içinizi kaplamış böyle bir yalnızlık görüyorum. Bekar olanlar ya da evlenip ayrılanlar, ilişkisinden ayrılanlar. Artık yeter karşıma biri çıksın diyorsunuz ama yalnızlık duygunuz sizin etrafınızı çok fazlasıyla kaplamış. Ee, sevinçli günleriniz var. Biriyle tanışacaksınız. Ama işte dediğim gibi bu ilişkiniz biraz yarıda kalmış. Yani çok uzun sürmeyecek. Tekrar bir ayrılık var. Çünkü beklenmedik bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Katılacağınız çok fazla aktiviteler var. E, işinizle ilgili, e, akrabalarınızla ilgili görünüyor. Çünkü aile bireylerinin arasında böyle bir e, toplantılar olduğunu görüyorum. Bir de e, imkanlarınızı kullanarak böyle bir evinize mevlüt mü, yemek mi, kokteyl mi bilmiyorum ama böyle bir akrabalarınızı, eşinizi, dostunuzu böyle bir araya topladığınızı görüyorum. Biraz da e, annenizle, kardeşleriniz arasında ya da annenizle kardeşler arasında bazı sıkıntılar var. Hani bir araya toplayarak da onların arasındaki sıkıntıları da böyle bir eritmek veya kaldırmak istiyorsunuz. E, çok güzel bir toplantı yapacaksınız, onu da söyleyeyim. Aile yaşantınızda e, küslükler, kırgınlıklar var ama barıştıracaksınız siz. Araya vesile olacaksınız.
Bir de e, çevrenizde birisi var, bakın hali vakti yerinde. Varlık içerisinde yokluk çekiyor. Bu kişi param yok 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 diye diye gerçekten zarara uğrayacak. Biri dolandıracak onu, dikkat etsinler. Dolandırılma ihtimali çok yüksek bu aralar. Ee, bir de dini kuralları bu aralar böyle büyük bir e, merak saldığınızı görüyorum. Bir sevap için e, adeta ya rüyanızda göreceksiniz ya da bilmiyorum e, içinize doğacak böyle bir yarıştığınızı görüyorum. Yani bir sevap yapmak için. Çünkü bir sıkıntı atlatmışsınız ya, birini sevindireceksiniz, bir sevap yapacaksınız. Size e, bu konuda güzel e, böyle bir içinizi rahatladığınızı, dini vecibenizi yerine getirdiğinizi görüyorum. Bakın sırtınızda şurada bariz çıkmış. Boynunuzda ve sırtınızda ağrılarınız var bu aralar. Kemiklerinizde bir ağrı var. Dinlenmeniz gereken bir dönem içerisindesiniz. Ee, böyle bu ağrılar için bir doktora gideceksiniz ya da masaj yaptıracaksınız. Böyle belli bir noktalarınıza ve iyi gelecek. Hata yaptığınız e, bir kişi var. Bakın şurada bir bayan kafası çıkmış. O kişiden özür dileyeceksiniz ve helallik alacaksınız. Helallik aldıktan sonra işleriniz günden güne açılacak. Yani günden güne günden güne açıldığını görüyorum arkadaşlar. E, gönül hoşluğu yarattığınız için e, durma noktaları var üzerinizde ama durma noktalarını affedeceksiniz. Yani geçiştireceksiniz. Ama biraz da nefes almanız gerekiyor. Bu aralar çok yoğun, e, koşuşturmalı bir dönem. E, kendinizi böyle bir nefes almanız gerekiyor ki almazsanız çok fazlasıyla böyle e, hasta düşebilirsiniz. Ama e, gerçekten sizden bazı bilgileri saklayan birisi var. O kişi de Allah karşınıza çıkaracak. Bu da olacak. Hedefleriniz var ama hedeflerinizi bu aralar çok yüksek tuttuğunuz için işte e, olmuyor olmuyor diye sızlanmayın. Daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü bir yarış içerisine girmişsiniz. Şansınız yaver gitmesine rağmen işte hedefim şuydu olmuyor diyorsunuz ama hedefinizi gerçekleştirmek için bazı büyük adımlar atmanız gerekiyor yani. Bayağı bir beklemeniz gerekiyor. Bu adımlar içerisinde bakın zorluklara düşeceksiniz, sıkıntılarınız olacak ama atlatacaksınız. Ee, bir de şunu da söyleyebilirim arkadaşlar size. Ee, bakın falınızda böyle meraklı bir timsahınız çıkmış. Sizin ee, bakın şurada da çıkmış. Bak A harfi.
S harfi, T harfi ve böyle şu harfi tam kestiremedim ama Koç burcu olan biriyle ufak bir e, sıkıntınız yaşanacak yani. Bu kişiyle ufak bir sıkıntı yaşayacaksınız. Aranızda halletmeye çalışacaksınız ama halletmeye çalıştıkça da yaşamınızdaki böyle istekleriniz değişecek. Yani ona bakış açınız değişecek. Ona e, süreciniz değişecek. Fazlasıyla fazlasıyla e, hani kendinizi ifade etmekte, ona kapanan kapı görünüyor. Siz kapılarınızı ona kapatacaksınız. Yani e, başka bir kapı kesinlikle açmak istemiyorsunuz. Yani o kişiyi de geçmişinize bırakmak istiyorsunuz. Bu yüzden e, bir şeye taktı mı takacaksınız ve odaklanacaksınız arkadaşlar. Eski artık sizin yok olduğunu, yani eski sizden eser kalmadığını görüyorum. Daha iyi böyle kendinizi geliştireceksiniz. Bir değişim süreci var. Ee, bazı sağlık sorunları yaşayacaksınız. Bu sağlık sorunları biraz daha sizi ayağa kaldıracak. Kimi zaman böyle e, hayatınızdaki belirsizlikler korkutucu da olsa böyle hayatınızdaki sıkıntılar gidecek. Kimi zaman da böyle hayatınızdan çıkardığınız insanları iyi ki çıkarmışım diyeceksiniz. Eskisi gibi böyle değil olduğunuzu görüyorum. İşinize yaramayan, olumsuz duygulara sahip olup sizi olumsuz yönlendiren insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Eğer böyle bir ilişkiniz de varsa bu ilişkiyi de bitireceksiniz arkadaşlar. Sizi kötü hissettiriyorsa, sizi anlamıyorsa, sizi kendine bazı şeyleri zorla kabul ettirmeye çalışan biri varsa onu da hayatınızdan çıkaracaksınız. Aşk konusunda çünkü ee, bir ilişki yaşayacaksınız. Bu ilişki size çok büyük değişimler sağlayacak. Daha sağlıklı düşüneceksiniz. Daha sağlıklı hayat sürdüreceksiniz. Ama sağlıklı, düzgün ilerlemeyen bir ilişkiniz, bir evliliğinizde varsa kestirip atacaksınız arkadaşlar. Böyle bir dönem içerisine gireceksiniz. Yani işinizi değiştirmek istiyor olduğunuzu görüyorum. Bulunduğunuz yerde hissettiğiniz konfor veya para size yeterli gelmiyor. Ayrılmak istiyorsunuz. Ee, işten çıkabilirsiniz. İş değişikliği yapabilirsiniz. Bir iş arayışı içerisinde olduğunuzu görüyorum iş arayanlar. Ee, yakın bir zamanda böyle fırsatlarınız var ama bu fırsatları e, değerlendirmek için biraz acele etmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Parasal konuda e, bu aralar dediğim gibi bazı kayıplar yaşamışsınız. Geçici olarak da e, Bir zorlayıcı dönem geçireceksiniz. Biraz kemerleri sıkacaksınız. Para konusunda biraz sakin olun. Değişimi kabul edin. Hareketi kabul edin. E, her şey yoluna girecek. Ama bir dört ay geçmesi gerekiyor. Arkadaşlar bir direnç göstermeniz gerekiyor. Yani e, bir de eski ilişkinizin yeniden başlamasını çok istiyorsunuz. Ayrı olanlar, ayrılanlar arkadaşlar. Çok zor. Çok karışık çünkü başlarsa da size çok sancı, size çok ağrı ve size çok sızı verecek. Yani sizin için hayırlı görünmüyor. Bakın bir bütünlüğünüz var. Yani içinizde atamadığınız, herkese duygularınızı yansıtamadığınız, böyle içinizde sünen bir olayınız var. Çok fazla içinizde kimseye ifade edemiyorsunuz sanırım. İfade edemediğiniz için de e, bayağı bir e, sorunlar, e, sıkıntılar yaşayacaksınız ama hayat sizi böyle bir anlamda e, ikilem içerisinde bırakacak. Bir haber bekliyorsunuz. Bu beklediğiniz haber biraz içinizi karartmış, böyle kasvet bildirmiş. Şöyle yana koyalım. Bakın bu haberle ilgili bir takım sabırsızlıklar ve gözyaşı döktüğünüzü görüyorum. Bakın şurada bir dumanınız tutuyor. Ee, biraz okunuz yaydan çıkmış. Biraz sinirleriniz gerilecek. Ee, biraz ortalığın tozu dumanına katacaksınız. Ama eli kulağında haberiniz geliyor. Geliyor gelmesine ama bu haber e, böyle bir e, sizin bir şeyleri ertelemenize de sebep olacak. Bakın içinizdeki sıkıntıdan dolayı içinizi öyle bir karartmışsınız ki sadece şurada bir e, gün ışığınız var. E, bakın ama bu ışığın açılması size bağlı, gittikçe açılıyor. E, bu ışık açılmasında da bakın burada görünüyor. İsminde veya soy isminde bir A harfi olan kişi size çok yardımcı olacak. İptal edilen e, bazı haberlerinizin, iptal edilen yolculuğunuzun veya iptal edilen hayatınızın tekrardan yeniden başlamasına sebep olacak. Ve öyle bir başlayacaksınız ki çok hızlı şekilde, hani kim tutar sizi diyebilirim. Hızınız çok fazla görünüyor. E, dinlenmekten vazgeçmeyin. Rakipleriniz var. Hızınızı çok fazla da artıracaksınız. Artık hayatınızda bazı şeylere bahane bulmak yerine ben ne yapabilirim, nasıl bitirebilirim diye böyle kendinize çareler bulacaksınız. Ee, bir sonucunuz var ama elinizi çok çabuk tutmanız gerekiyor. Seven, mücadeleci e, bir kişiliğiniz var. Ama bir şeyleri o kadar çok meşgul edip de kafaya taktığınız için e, hani Kendinizi böyle böyle ara ara kötü hissedebilirsiniz. Ama bu aralar e, kafanız çok karışık. Kafanız çok karışıklığından dolayı bir yönsüz, e, bazı şeylerden korktuğunuzu görüyorum. Rüzgar nereye savuruyorsa biraz oraya gidiyorsunuz ama korkmayın, gözyaşı dökmeyin. E, rüzgarın haricinde bakın bir araya gelip kafanızı toplayıp bir de bir eşyaları böyle yığmışsınız. Bir taşınma yaptıktan sonra hayatınız daha da güzel olacak. Şu an biraz dibe vurmuş hissediyorsunuz ama hayatınız böyle daha da güzel ilerleyecek. Ee, bir de arkadaşlar hani kendinizi bu süreç içerisinde e, sonuca ulaştıracaksınız. Çünkü bir taraftan da e, artık ne için oluyorsa iyi mi kötü mü düşüne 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 artık bir şeylerin arifesinde olduğunuzda yaşayamadığınız duygular da var. Altını çizerek o duyguları tekrar yaşamak için arkadaşlar kendinizi gerçekten gerçekten böyle ileriye doğru adım atacaksınız. Hiç moralinizi bozmayın. Kalbinizi biraz karartmışsınız ama ışığınız çok güzel parlayacak. Tünelin sonu size aydınlık ve ışınlık arkadaşlar. Evet canlarım benim, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabı. Oradan WhatsApp hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Canım.